Merhabalar, bugün kıyma makinesinde içli köfte yapıyoruz. Bunun için 6 adet soğanımı ince ince doğradım. Bir pişirme tavasına aldım. Üzerine 500 gram kıyma ekliyoruz. 6 diş sarımsak rendesi. 1 çay bardağı sıvı yağ ekleyip kavuruyoruz. Kıyma ile soğanımız kavruldu. Üzerine bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kimyon ekleyip tekrardan kavuruyoruz. Salçamızı kavrulduktan sonra maydanozumuzu ilave ediyoruz. Tuzumuzu da ilave edip karıştırıyoruz. Maydanozları çok pişirmeye gerek yok. Bir dakika ocakta dursa yeter. İçli köftemizin içi hazır. Şimdi bulgurumuzu yoğuralım. Köftemizin dışı için köftelik bulgurumuzu, ince bulgurumuzu bir kaba aldık. Üzerine irmiğimizi ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Üzerine suyumuzu ilave edip bir saat ağzı kapalı olarak bekletiyoruz. Bulgurlarımız şişti. Üzerine unumuzu, yumurtamızı, tuzumuzu ekleyip iyice yoğuruyoruz. Dışımız da hazırlandı. Şimdi köftelerimizi hazırlamaya başlayabiliriz. Bulgurdan parçalar kopartılıp et atılan kısımdan atıyoruz. Hiç makineyi açmadan bastırıyoruz. Çıkan köftemizi istediğimiz boyutta kopartıyoruz. Hepsini bu şekilde hazırlayıp tepsiye diziyoruz. Elimizi suya batırıyoruz. Şu ucunu kapatıyoruz. Çay kaşığı yardımıyla içimizi dolduruyoruz. İstediğimiz boyuta gelince şöyle kapatıyoruz. Elimizi suya batırıyoruz. İçli köftemiz hazır. Hepsini bitirdikten sonra kızartmaya başlayacağız. Kızartmak için bir tencere sıvı yağımızı koyduk. Yağımız iyice kızdıktan sonra hazırladığımız içli köfteleri atıyoruz. Kızaran içli köftelerimizi bir maşayla çıkartıyoruz. Hepsini kızarttıktan sonra içli köftelerimiz servise hazırdır. Afiyet olsun.